WhatsApp nasıl para kazanıyor siz biliyor musunuz? WhatsApp onuncu yılını kutluyor. Bu gönderiyi yirmi kişiye yolla, tik yeşil olacak.
WhatsApp. Neredeyse hepimizin
<laughs> WhatsApp <laughs> iyidir sen.
kullandığı ve dünyada bir milyardan fazla kullanıcısı olan bu uygulama nasıl para kazanıyor olabilir? Genellikle telefonumuza
Nasıl para kazanıyor? Verilerini Amerikan hükümetine satarak.
indirdiğimiz çoğu uygulamada para kazanabilmek için ya uygulama içi satın
Shadow, I see a flicks at mainland. Yeda, land. Mm.
Kızım Steel'in Smurf'ü geldi. Steam Lunen. Steam Lunen. Aynen. Teşekkür ederim. Onu da yazalım en önden. Ee, tabii tabii. Öpüyorum şimdi.
alımlar ya da reklamlar olur.
Steam Lunen. Teşekkür ederim.
Bu ikisi olmadan herhangi bir uygulamadan para kazanmak mümkün değil.
Cömert Troll.
Peki o zaman reklamlara ya da uygulama içi satın alımlara sahip olmayan WhatsApp nasıl para kazanıyor? Hadi gelin size WhatsApp'ın neden sandığınız kadar güvenli olmadığını, neden sandığınız kadar masum da olmadığını ve nasıl para kazandığını anlatayım. İlk iPhone çıkalı iki sene olmuştu. İnsanlar yavaş yavaş akıllı telefon uygulamalarına alışmaya başlıyor.
Yani güvenmiyoruz ki zaten. Ben WhatsApp'a para verdim lan, biliyor musunuz? bir dolar verdim ben WhatsApp'a.
Facebook ise güzel bir ivmeyle büyümeye devam ediyordu. Brian Acton iPhone'un hızlı yükselişiyle kendisine bir iPhone almanın
Çünkü WhatsApp paralıydı ilk çıktığında.
iyi bir fikir olacağını düşündü ve telefonun sunduğu yenilikçi
Gerçekten paralıydı WhatsApp. Yıl bin yetmiş bir. <laughs> Gerçekten yıl bin yetmiş bir.
özellikleri öğrenmek için uygulama mağazasını kurcalamaya karar verdi. Brian WhatsApp.
Oğlum dolar bir kırktı.
Bu sırada
Dolar bir lira kırk kuruştu.
iki yıldır çoğu kişinin görmediği bir şey gördü. Aklına gelen fikri hemen arkadaşı Alex Fishman'a anlattı. Kafasında bir uygulama yapma fikri olduğunu söyledi. Fishman da bunun harika bir fikir olduğunu düşündü ve ona yardım etti. Bu sayede yirmi dört Şubat iki bin dokuzda WhatsApp A Ş'yi kurdular. İyi de Brian neyi gördü? S M S varken neden insanlar Brian'ın uygulamasını kullanacaklardı? WhatsApp'ın
Hayır abi, silip yükleyince gitmiyordu. Win, WinRAR gibi değildi.
WinRAR'ı satın alan o adam.
Direkt App Store'dan alamıyordun. Yani WhatsApp'ı indiremiyordun direkt.
S M S'ten ne farkı vardı ki? İnsanlar WhatsApp'ı kullanacaklardı. Çünkü Brian'ın WhatsApp'ı sadece internette uluslararası mesajlaşmayı, hatta sesli konuşmaya olanak sağlıyordu. Fakat WhatsApp'ın tek avantajı uluslararası iletişime uygun kılması değil. O dönem S M S atmanın çok maliyetli bir iş olması da sadece yurt içi görüşme yapan insanların da WhatsApp'ı tercih etmesine sebep oldu. Ancak şu vardı ki
Harbi WhatsApp çok devrimseldi bu arada ya.
WhatsApp o zaman da tamamen ücretsiz bir uygulamaydı. Bu şu anlama
Nasıl o zaman tamamen ücretsiz bir uygulamaydı? Ben kime verdim o zaman bir doları?
geliyor. Ya uygulama içi satın alımlardan para kazanacaklar, ya reklam kullanacaklar, Ya da kullanıcı verilerini satacaklar.
Öyle bir şey... He. Ne? Oğlum para verdim lan. WhatsApp paralıydı Koyayım.
Fakat Brian ve arkadaşı uygulama içi satın alımlara karşıydılar.
Manyak mısınız siz?
Kullanıcılardan uygulamalarını kullanabilmeleri için para talep etmek istemiyorlardı. Aynı şekilde ikisi de reklamlardan da nefret ediyordu.
Dur abi şimdi diyecek birazdan.
Hatta bunun için Yahoo'daki işlerinden ayrılmış ve bu konu hakkında blog bile yazmışlardı.
Birazdan diyecek şimdi.
Ancak kullanıcı verilerini de satmak istemediler. İkisi de kullanıcı verilerinin gizliliğine gerçekten önem veriyordu. Anlayacağınız bu durumdayken WhatsApp hiçbir şekilde para kazanmıyordu. Yahoo'daki zengin arkadaşlarından gelen düşük miktardaki yatırımlarla maliyetleri minimum düzeyde tutup ayakta duruyorlardı. Bu işin böyle yürümeyeceği açıktı. Her geçen gün daha fazla insan WhatsApp'ı indiriyor ve WhatsApp'ta resim paylaşma özelliği gibi yeni özellikler getirerek sunuculara binen yükü arttırıyordu. Bu da maliyetlerin artması demekti. Bu yüzden WhatsApp bazı ülkelerde bir dolar karşılığında kullanılabilir bir uygulama oldu. Bazı ülkelerde ise yılda bir dolar ödemeniz gereken bir abonelik hizmeti sundu. Fakat bu bir dolarlık aboneliğin ücretini yenilemek istemeyen ya da yenilememiş kişilerin erişimini kapatmadılar.
Öyle yılda değil de.
Şaşırtflix kandıramazsınız.
Gene de kullanmaya devam edebildiler. Bu her kullanıcıdan bir dolar alınması durumu sadece WhatsApp'ın maliyetini karşılamaya yetiyordu. Ancak bu dönemde ilginç olan bir şey var. O da aynı WhatsApp gibi cebinize bir kuruş para girmese bile
Beleşken al... İlk çıktığında ya ilk çıktığında almıştım ben.
gene de yatırım alabiliyor olmanız.
İlk çıktığı dönemde. Bedava değildi o zaman.
Eğer çok fazla kullanıcınız varsa cebinize ne kadar girdiğinin pek bir önemi olmuyor. Çünkü yaptığınız işin başarılı olduğunu düşünüyorlar. WhatsApp yatırımcılarının parasını uygulamaya yatırarak daha fazla kullanıcı kazanmayı ve daha fazla kullanıcıyla daha fazla yatırım almaya yönelik bir strateji izlediler.
Yıl kaç?
Ve başarılı da oldular.
Oo, iki bin on falan herhalde ya.
Fakat yatırımcıların parasını harcamak güzel gibi gözükse de Brian ve Alex çok fazla yatırımcı almak istemiyorlardı.
Bak Nokia telefonum vardı. Express Müzik. Nokia'da bedava kullanıyordum WhatsApp'ı. Sonra iPhone almıştım. iPhone dört çıkalı olmuştu baya.
Bu adam yalan söylemez Cihat.
Aynen öyle. Hazır oyna. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Cömert Nötr. iPhone'da paralıydı.
Çünkü yatırımcılar yarın bir gün artık şu uygulamayı para kazandıracak bir hale getirin diyebilirlerdi. Tabii uygulamayı satarlarsa orası başka. Facebook WhatsApp'ı on dokuz milyar dolara satın aldı. Bu o kadar büyük bir para ki bu parayla Alper Gezeravcı'yı uzaya yüz otuz beş kere gidip geri getirtebilirsiniz.
Harbi ya.
Üstüne bu satın alım yapılmadan kısa bir süre önce WhatsApp'ın koskoca dokuz ayda bir virgül iki milyon dolar para kazandığı açıklanmıştı. Instagram'ı bir milyar dolara almış olan Facebook şimdi WhatsApp'ı on dokuz milyar dolara neden alsın ki?
Çok az yani.
Belki de Zuckerberg'in inanılmaz karlı bir planı vardı. Sonuçta WhatsApp bir milyar kullanıcıya ulaşabilen sınırlı uygulamalardan
Abi lavuk ekosistem yapıyor işte.
Peki WhatsApp ne zaman araba işine girmiş?
Parfüm işine ne zaman girmiş esas?
biri ve Zuckerberg bu uygulamada bundan çok daha fazlasını görmüştür.
Bu foto çok komik ya. A I bu ya, değil mi?
Kullanıcılar perspektifinden olaya baktığımızda ise herkes tedirgin oldu.
Gerçek de olabilir ama yani adam. <laughs> Reptilian mother
Çünkü Facebook ihlaleriyle, kullanıcı verilerini sızdırmakla, satmakla çok fazla suçlanmıştı. Çok uzak değil, şöyle birkaç sene öncesini düşünürseniz siz de hatırlarsınız. Hatırlayamadıysanız Zuckerberg'ün kendisi tarafından arkadaşına Harvard'da Facebook'u ilk kez hizmete sunduğu zamanlarda attığı bir mesajdan örnek vereyim.
davası vardı.
Zuckerberg gördüğünüz mesajda eğer Harvard'daki biriyle ilgili bilgiye ihtiyacın olursa söylemen yeterli. dört binden fazla kişinin telefon numarasının, fotoğrafının, mailinin, adresinin onda olduğunu söylüyor.
Dump. Herif yani yıllardır veri çalıcısı.
Arkadaşı buna nasıl yaptın diye sorduğundaysa
Oğlum bu e, şeyi izlediniz mi siz? Zuck'ın hikayesini anlatan film var ya. Social Network muydu o ya? Şey yönetmişti hatta. Neydi? David Fincher, hayır. Orada ikizler var ya, Winklevoss'lar. O lavuklar sonra Bitcoin milyoneri mi milyarderi mi ne şu an, biliyor musun?
gönderdiler. Neden bilmiyorum. Bana güvendiler deyip küfürlü bir mesaj daha ekliyor. Anlayacağınız Mark insanların gizliliğini çok da fazla
Yani lavukların zengin olası varmış yani.
Verileri calıyor ama çalışıyor. Acık kaynak yapay zeka onun sayesinde gelişti.
Çalıyor ama yapıyor diyorsun.
önemsemiyordu. WhatsApp'ın alımının gerçekleştiği zamanlarda Mark bu tarz hatalarından dolayı çok çok üzgün olduğunu, bir daha böyle bir şeylerin olmayacağını
Bak gözü böyle değil, bir kere de şöyle iç, içten kapandı, gördünüz mü? Bak timsahlarda da öyle. İçten tık tık kapandı açıldı bak.
söyledi.
Yakaladınız mı?
Ayrıca WhatsApp'ı tamamen ücretsiz ve gene reklamsız, uygulama içi satın alımsız olacağını, herhangi bir para kazanma baskısı olmayacağını söyledi.
Koydum reptilian'ı. Ayaklara bak.
Buna kimse inanmamıştır değil mi? Hiçbir girişimcinin, tüccarın bacası kar etmeden tütmez. İşin aslına gelecek olursak, Facebook yani Meta insanları en çok dikizleyen şirketler arasında. Meta sizin hakkınızda edindiği bilgilerle daha da büyüyen bir şirket.
Abi ben harbiden Meta'dan korkuyorum bu arada. Bu e, V R gözlüklerinde Meta yapıyor yani. V R oyun oynarken diyorum ki lan bu lavuk şimdi benim elimi ayağımın fotoğrafını çekiyor mu acaba yani böyle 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 <laughs> üç saat boyunca böyle e, e, e. Kesin çekiyordur.
Bu yüzden WhatsApp'ı satın aldıktan
Ne yapacak ki onu acaba? <laughs> Ne, neyine kullanacaksa.
sonra onu ücretsiz yaptılar.
Bu G M Minecraft var mı?
Çünkü sizin
Çekmesine gerek yok yani. Gelsin zaten yayında yapıyorum.
hakkınızda edinecekleri bilgiler onlara ödediğiniz
H T C alsaydım ama H T C çok pahalı ya. Bir de H T C'de yani böyle dekoder koyuyorsun odanın her yerine falan.
bir dolardan daha değerli. WhatsApp'ta attığınız mesajlar tam olarak sizin kim olduğunuzu gösteriyor. Onun Onlar da bunu istiyor.
Yo.
Siz
Hiç göstermiyor bu arada.
kimsiniz? Neleri seversiniz? Tatillerinizde nerelere gidersiniz? Araba almayı düşünür müsünüz? Bu sayede size daha kolay bir şeyler satabilirler. WhatsApp'ın açıkça kar etmediği ortada. Ancak elinde sonunda Facebook, Instagram üzerinden bunu paraya çeviriyorlar. Ama bir saniye. Zuckerberg WhatsApp'tan hiçbir verinin Facebook'la bağlantılı olmayacağını söylemişti. O zaman endişelenecek bir şey yok. iki bin on yedi senesinde Brian ilginç bir şekilde WhatsApp'tan istifa etti ve Facebook'un WhatsApp'tan bilgileri aktardığına dair şüpheleri olduğunu söyleyip bunun bir parçası olmak istemediğini belirtti. Olaylardan bir yıl sonra bu endişesini daha da çok dile getirmeye başladı ve WhatsApp'ın silme vaktinin geldiğine dair bir tweet attı. Gene aynı sene içerisinde Avrupa Komisyonu
Aynen aynen. Abi yurt dışında hep bir iMessage kullanılıyor bu arada, biliyor musunuz? WhatsApp çok kullanmıyor insanlar Amerika'da falan. Avrupa'da. Çok fazla kişi iPhone kullanıyor diye büyük ihtimalle. Çok iMessage kullanımı var.
Facebook'a WhatsApp'ın satın
WhatsApp falan bir en fazla Hindistan'da mı ne kullanılıyormuş mesela.
alımında yanlış ve yanıltıcı bilgi vermek suçundan yüz on milyon euro ceza kesti.
Herkes de iPhone ondan dolayı orada tabii.
Tabii bu sırada da Facebook'un aslında başından beri
Kore falan da aynen aynen. Dün Kakao Talk vardı. Çin mesela, Çin'de bir şey WeChat miydi?
Bu kadar datayı ne mi sokacak? Bu Meta nasıl storage ediyorlar zaten.
Abi bu kadar data sokuyor galiba ya. Data çok pahalı bir şey ya. Çok değerli bir şey yani gerçekten.
WhatsApp'tan bilgi sızdırdığı ortaya çıktı. Yani Zuckerberg yalan söylüyormuş. Tüm bunlar bir şey öğrenebilmemiz için önemli. WhatsApp nasıl para kazanıyor? WhatsApp bunu ilk zamanlarında bir dolarlık bir ödemeyle, sonrasında yatırımcılardan gelen parayla ve şimdi de Facebook tarafından satın alınmasıyla kazandı.
Yani A I falan eğitiyorlar datalarla. Ondan sonra şeyi işte ona göre yapıyorlar. Reklam çıkmasını önüne.
Peki
İnce ince. Hani Facebook mesela kullanmıyoruz ama Instagram'da falan reklamlar geliyor. Bence orada işte WhatsApp datalarını emcikliyorlarsa yani WhatsApp'ta konuştuklarına göre e, reklam çıkabilir Instagram'da karşına.
Facebook WhatsApp'tan nasıl para kazanıyor? Eğer bir işletmeniz varsa ya da bir işletmeyle WhatsApp üzerinden iletişime
WhatsApp Business, evet. WhatsApp Business daha çok şey.
geçtiyseniz WhatsApp Business'ı kesin duymuşsunuzdur. Bu Facebook'un işletmeler için sunduğu başka bir mesajlaşma hizmeti.
Yani bak. WhatsApp Business gerçekten güzel bir olay bu arada ya. Otomatiğe falan koyuyorsun ya böyle bir yere. Tam olarak antisosyal yardımcısı yani böyle bankaya bankaya falan olmuyor da yani. Bir yere yazacağın zaman falan aramadan.
Eğer bir müşteri sizin business hesabınıza mesaj atar ve siz ona yirmi dört saatten geç bir sürede cevap yazarsanız belirli bir ücrete tabi tutuluyorsunuz.
Ne?
WhatsApp'ın şu anda para kazanmasını sağlayan yöntemlerden biri WhatsApp'ın Facebook ve diğer meta uygulamalarına veri sızdırdığına geri dönelim.
Bas lan.
WhatsApp'ta neler yazdığınızı bir düşünün. Arkadaşlarınızla ne konuştuğunuzu. Cidden WhatsApp'ta ne yazdığını iki kere düşünen var mı? İnsanlar kimlik bilgilerini, pasaport bilgileri gibi önemli bir sürü şeylerini paylaşıyor.
Ben.
Mesela apartman grubunuzda bahçenizdeki yavru
Oğlum bu end to end encrypted demiyor mu yani?
Hani hadi aynen aynen encrypted.
Kedileri konuştuğunuzu varsayalım.
Tabi.
WhatsApp mesajlarınızı uçtan uca şifrelemeden önce bir yapay zeka aracılığıyla tarıyor ve bilgi edinmeye çalışıyor. Artık
Yalan olamaz ki ama öyle bir şey yalan söyleyemez yani, dava edersem patlar ya.
Instagram'da Reels izlerken ya da Facebook'ta kendi halinizde dolanırken kedi maması ya da kedi yatağı gibi şeyler görmeniz sizce de olası değil mi? Böyle
Bir şey diyeyim mi? Bence kişileştirilmiş reklamlar güzel bir şey ya. Yani
Pek bir şey demedim.
dataların çalınmasını geçiyorum. <laughs> Ama yani ilgimin alakamın olduğu şeylerin reklamının çıkması bence çok daha okey yani bu arada.
bir imkanı varken kim niye bunu bir şeyler satmak için
Zaten hani almıyorsun ki çoğu zaman reklamdan bir şeye bakıp. Ben hiç hayatımda reklamdan görüp bir şey aldığımı hatırlamıyorum.
kullanmasın? İlla ki o apartman grubundan birisi kedilere mama almak istemeyecek mi? Anlayacağınız WhatsApp sizi tanıyıp neyi alıp neyi almayacağınızı öğrenip size bir şeyler satarak para kazanıyor. iki bin yirmi
Ya Instagram'ın story reklamları gibi ya. İğrenç ya. O fikri Instagram'da kim düşündüyse onun kafasına ya. Kaydırıyorsun, bir tanımadığın biri var böyle bir anda.
bir yılını hatırlıyor musunuz? WhatsApp'ın yeni sözleşmesi çok gündem olmuştu. Aslında WhatsApp bu sözleşmeyle WhatsApp'ı satın aldığı günden beri yaptığı şeyi resmiyete dökmüştü.
Vardır ya reklamlardan alan. Amerika'da falan böyle çok daha kolay para harcıyor insanlar yani. İnternet harcaması, rastgele bir siteye gidip harcama yapmak falan çok daha yaygın. Yani Türkiye'de ben çoğu kişi de görmedim. Kendim de mesela belli başlı siteler dışında bir siteye kredi kartımı girip alışveriş yapmam mesela.
O dönem eminim sizin de birçok tanıdığınız Telegram gibi başka mesajlaşma uygulamalarını kullanmaya başlamıştır.
Bilmediğim bir kaynaksa mesela.
Fakat sonra ne oldu? Gene birçoğu WhatsApp'a döndü.
Ya şöyle düşün. E, telefondan alışveriş yapan babalar o reklamları görünce almıyor mudur sence?
WhatsApp'ın
Oğlum benim babam duş başlığı almıştı televizyondan. Televizyondan duş başlığı alınır mı ya? Televizyondan duş başlığı alıyor ya. Televizyondan duş başlığı alıyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Şu var ya içinde böyle bezelye olan bir tane böyle psss.
Wattpad'e erişim engeli geldi abi, gördün mü?
Hayır.
güvenli olmadığını herkes
Taşlı, he, topçuklu olan aynen.
biliyor. Kimse WhatsApp'a güvenmiyor.
Geldi.
Fakat başka çareniz de yok.
Ve yaramadı.
Eğer konuşmak istediğiniz kişi Telegram kullanmıyorsa hiçbir şey yapamazsınız.
Nicer Dicer evet.
Peki tavşan deliğinin ucundaki ışığı görmeye başladınız mı? Aslında bu gelecekte reklam sektöründe tekel olmaya
Ya bir tane çok saçma bir şey almıştı. Bir aralar çok düşmüşlerdi o televizyon alma olayına bizimkiler ya ben küçükken.
Havalı yatak almışlardı, onu hatırlıyorum misafirler için. O kadar saçma bir yataktı ki ama. Yani dünyanın en kötü şişme yatağı, böyle yanları falan çıkıyordu. Hava kaçırıyordu sürekli. Ondan sonra işte duş başlığı var. Ee, bal almadı herhalde bizimkiler. Bizimki organikçi olduğundan dolayı almadılar. Başka var mı? Aklınıza gelen bir şey varsa? Meyve do var, meyve doğrama aleti. Nicer Dicer. Hmm. Böyle bir alet çantası, alet çantası değil de tornavida falan aldı herhalde. Onu hatırlıyorum. Performans arttırıcı krem yok benim bildiğim kadarıyla. Kıvrılan hortum da almadı, yok. Matkap seti aldı galiba. Evet. Oğlum adam matkap seti yazdı, niye timeoutlandı lan beş dakika?
Giden bir yol. Kim insanlar hakkında daha çok bilgiye sahipse o daha çok para kazanacak. Çünkü
Kıyafet torbası vakumlu. Aynen. Kıyafet torbası vakumlu.
reklam veren bu bilgilere erişmek ve sadece
O da alındı abi. Çok güzel, harika falan dediler. Sonra bir baktım iki sene sonra çöp poşetine çekiyoruz gene şeyleri. Oğlum vakumlu kıyafet torbası alsam mı lan? Benim evde hiç yer kalmıyor lan. Bunu bir unutacağım büyük ihtimalle ama.
ürünüyle ilgilenen kullanıcılara reklam vermek isteyecek. Böylece aynı paraya daha noktasal reklamlar verecek ve daha çok satış yapacak.
İşe yarar ya. O gerçekten işe yarayan bir şey yani.
Bu yüzden Facebook WhatsApp'ı on dokuz milyar dolara satın aldı. Çünkü onda daha fazla potansiyel var. Zuckerberg akıllı birisi arkadaşlar. Ancak akıllı olmakla zeki olmak arasında fark var. Akıllı olmak gerçeği iyi görebilmek, ona göre hareket etmektir. Zeki olmaksa anlama ve kavrama yeteneğinizin iyi olması demektir. Unutmayın, kullandığınız şeyleri yapanlar sizden daha zeki değiller.
Kontrol.
How bro felt after saying this gerçekten.
Think about that. Sometimes we're in our own way. Sometimes we allow our enemies to stop us from going after everything we want in this life. We let our childhood traumas take us away from who we truly supposed to be. But not today.
Abi o adamlar bizden zeki değil ama ee, Amerika'da yaşıyorlar. Harvard'a gidiyorlar. Ailelerinin durumları iyi. Bir şeyler araştırmak için vakitleri var. İmkanlarını hemen <laughs> değerlendirebiliyorlar. Yatırımcı buluyorlar. Yes.
Yok ya, bizden daha zekilerdir. Bizden daha zeki, zeka çok şey bir kavram ama hani bizden daha hızlı bir şekilde yeniliğe ulaştıkları kesin, garanti. Bir de Harvard'a gitmek için de zeka lazım. Öyle bir detay da var hani. Adam Harvard'a gidip drop out oluyor. Mesela Bill Gates. Bill Gates dünyadaki en saçma örnek yani.
Et yiyorlar.
Eğer anneniz babanız Bill Gates'e örnek veriyorsa size, onlara bir bakın, deyin ki Bill Gates'in babası Amerika'da çıkan ilk bilgisayarlardan bir tanesini çocuğu alıp vermiş yani ve babası parası da var. Hani ve et yiyor. Ve iyi okula girmiş. Hani benim babam arada yapıyordu çünkü. Bak Bill Gates'e böyle bir şey yap ya falan dedi. Baba dedim. Yani hani böyle bir şey yap. Nasıl yapayım ya? Nasıl yapayım yani bunu? Yeni bir şey. Baba ne alaka koyayım ya? Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.